Aa, televizyondayım. Aman tanrım. Şunu görüyor musunuz? Ben artık ulusal bir kahramanım.
Hey merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Team Build Battle oynuyoruz. Yanımızda Serhat Gamer kanalından Serhat var.
Snake. Snake yapalım.
Snake yapalım. Efecan var ve Bahar var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Abi yılan yapalım. Çok güzel yılan yaparız değil mi Serhat?
Eh, yani.
Snake ya da hot air balon olacak.
Oo. Serhat yerleri şimdi güzel bir şekilde çin yap kardeşim.
Snake oldu bile. Bağır.
Snake mi?
Abi yılan benden sorulur.
Bağır Snake
Evet, snake.
Sen yılanı yap, ben ne yapayım abi?
oldu.
Yılanın yuvasını falan mı yapayım?
Ne Efe?
Seni Bahar'a sesimiz geç mi gidiyor abi, bana mı öyle geliyor?
Ne oldu? Duyuyorum seni ya.
Bilmiyorum.
Geç gelmiyor.
Ben ne yapayım abi? Sen yılanı yapacaksın da ben ne yapayım?
Sen ne yap? Sen de yılan yumurtası yap.
Tamam.
Olur mu?
Dur.
Peki siz ne yapıyorsunuz gençler?
Size ne ya?
İyi abi.
Vay.
<laughs>
<laughs> Size ne ha? Tamam.
Allah Allah. Kopya mı çekeceksiniz yoksa?
Yok canım. Ben kopya çekmem.
Lan!
Ben kül
Bu ne oğlum?
Aa, Efe ne yapıyorsun lan?
yutmaz.
Ne oldu?
Karşıdaki adamlar ne yaptığı belli değil.
Efe ne yapıyorsun ya? Gel yap şunu.
Bir dakika.
Boş ver üstelik adamlar.
İkiniz de noobsunuz ha.
Adam, adamlara bakacağım.
<laughs> Al.
Allah Allah.
Uuu, Bahadır abiler bak. <laughs> Uuu, Serhat yuva güzel oluyor.
Lan sakın.
Bahadır abi çok ince yapıyorsun yılanı.
Oha, yanımızdakiler çok güzel yapıyor.
Susar mısın kardeşim? Kopya çekme.
Yılanın bir- başını birazcık büyük yapsaydın neyse.
Susar mısın kardeşim? Kopya çekip durma lan.
<laughs>
Yılın, yılanın başını küçükken ezecekmişsin biliyor musun değil mi?
Yanımızdakiler boş.
Espri çok iyiydi be.
Espri mi? Serhat ben espri mi yaptım yavrum?
Yılanın başını bak.
Abi yumurta nasıl oldu?
Ben dedim ki Bahadır abi o kadar küçücük yılandan o kadar yumurta mı çıkıyor?
Bahadır abi. Hiç yapamıyorsunuz. Efe var ya, bence o, o yeşille yapmayalım.
Abi yumurta nasıl?
Güzel.
Niye?
Abi bence yumurta şu anda baksana bir çok güzel oldu yumurta.
Bak dur. Şu üstteki yeşiller var ya, onunla yapalım.
Güzel de abi.
Kille. Çünkü adamlar o- onunla yapmış.
Serhat
Bir de
O zaman sen yapacaksın.
bunun çevresini çevirmemiz lazım gel.
bir de yerleri şey yapsana.
Abi dur.
Çimen mi?
Aynen.
Ben şu yerleri bir...
O zaman sen de yardım edeceksin.
Bak şimdi.
Öyle durmayacaksın. İşte bu.
Aynen aynen onunla onunla tamam.
Sen öyle kapla, ben de şey yapayım.
Dur şimdi. Tam böyle olsun bak. Böyle efsane bence.
Altın kaplama.
Bu ne lan? Bu yılanın gözleri nerede acaba arkadaşım benim?
Bekle arkadaşım, yapacağım.
<laughs> Eyvah be ya. Siz anlaşamayacaksınız galiba.
Bu ne lan, bu ninja kaplumbağalardan mı?
<laughs> Evet.
<laughs>
Maske takmış böyle çekmiş falan.
Sen, sen, sen bilmezsin ya böyle şeyleri. <laughs>
Vay.
Boya çek.
Deli.
Efe neden kö kışı, kıyıya köşeye şey yaptın, saklayıp sakladın yılanımızı?
Aa, ne demek istediğini acaba anlatabilir misin? Anlayamadım.
<laughs> Anlatamam.
O zaman burayı terk.
Selamünaleyküm Google.
Bu ne? <laughs>
Nasılsın?
Ya bir susar mısın Efe?
Abi yılan ek- iklim değişikliğine uğramış.
<laughs>
Oha ya. <laughs> Güzelmiş. Deri
Mutasyona uğramış ya.
Efe ağaç mağaç koy Efe.
at, deri atmış deri.
Ya da dur ben koyayım.
Serhat yardım et Serhat. Yardıma ihtiyacım var.
Şimdi bu şuradan bir ne alacağım? Neydi lan o? Ha, kemik tozu şuradan hemen.
Ben ne yapıyorum acaba ya? Yılanın dili yuvarlak mı olur? <laughs>
Serhat bu yılanın şey yapacağız biliyor musun? Kat geç yavrum.
Kat geç.
Ney?
Kat, kap, geç.
Bir kat geç, bir kat geç.
Kap geç.
Üç yani iki kat olacak böyle.
Anladım.
Ya ağaçları sonra yaparsın bebeğim.
Uf. Bahadır abimden büyük laf.
Ne oldu lan?
Hiçbir şey.
Yani şöyle mi olacak abi?
Şuraya bir tane de
Bak.
Aynen aynen.
insan mı yapsak Efe?
Hmm.
Çift katlı böyle.
Tamam sen kafayı yap, ben buraları yaparım.
Üstüne de şey yapalım. Siyah çizgi yap bak. Bir yeşil bir siyah çizgi yavrum.
Efe gel gel buradan devam ettirelim.
Yanlış anlama yavrum falan diyorum ama.
Oo, uzun ve büyük bir yılan olsun.
Şöyle mi?
Aynen.
<laughs> Hayır hayır öyle değil. Yan, yanlamasına. Daltonlar gibi çizgili eşek çizgi ne o? Zebra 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 gibi olacak.
Ya şöyle işte bak. Şöyle.
Sonra şuradan bir daha şu tarafa gidelim.
A aynen.
Ne bu niye böyle kara kaldı?
Kara mı?
Böyle mi abi?
Oo süpersin aynen. Serhat birinciyiz kardeşim. Baharları geçeceğiz hadi bakalım.
Ya ya bir git ya.
Efe'leri baharları geçeceğiz.
Siz bizimkini görseniz.
Ne?
İşte bu çıngıraklı yılan. Oley be.
Za.
Kanka böyle olsun. En sevdiğimden.
Aha. <laughs> O da güzelmiş. Öyle de güzel.
Ee, sonracıma şundan koyalım işte. Ee,
Serhat şimdi kaç dakikamız var Serhat? Ben göremiyorum. Serhat kaç dakika var lan?
ya bunu şöyle yapsam. Ha.
Serhat beni duyuyor musun?
Abi iki da iki dakika altı saniye.
Ney? Neyse tamam.
Buraya da bir tane korkmuş bir insan yapacağım var.
Diş yapalım.
Nereye? Aynen aynen yap.
Buraya.
Yalnız ben bu kafayı bir daha büyütmem lazım ya.
Altına sıçılmış olsun mu?
Olsun.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Olmasın be. Banlanıyormuş.
Tövbe ya.
Bahadır abi <laughs> hatırladım bu çıplak adam ya.
Şu tarafları, şu tarafları yapalım mı?
Ya.
Bok.
<laughs> Dur. Bahadır abi çıplak adam hatırlıyor musun?
Efe yetişebileceğim mi?
Hatırlıyorum kardeşim.
Hızlı ol Efe.
Yardım yardım edersen yetişiriz.
Böyle devam edeyim.
O kadar çok değil.
Tam burada bu pantolonu olsun.
Abi birinci olacağımıza inanıyorum ya. Serhat ne diyorsun?
Tamam mı? Sonra
Abi kısmet.
sonra
Adamın ne büyük kıçı varmış.
Ha kısmet diyorsun.
Bu ne?
<laughs> Sonra bir tane de
Gıç mı?
gri bir tişört olsun.
Nasıl oldu abi?
Evet abi.
Süpersin bebeğim.
Önemli olan kafası Efe.
Aynen.
Aa.
Kafasını yetiştirmemiz gerekiyor bir dakika içinde.
Aynen aynen aynen. Ağzını yapacağız ağzını. Şimdi dur. Bekle kafası.
Serhat böyle oldu da.
Tamam yap işte kafayı ya, boş ver.
Yavrum. Şunları sil ya. Tombul tombul oldu. Bu ne abi?
Abi şu şöyle bak gözlerine nasıl oldu?
Simet
Aa evet. Oğlum.
Bu adamın boynu yok mu acaba?
Şey yapalım ya. Şu yanlara yap.
kanka yap işte bir şeyler, bilmiyorum.
Yani şöyle mi?
Şu içeri mesela kazıyım ben abi. Şöyle şöyle.
Şöyle.
Aynen aynen.
Bu ne?
Da
Uzun kafalı adam.
otuz saniye.
Çok mu büyük oldu?
Serhat buraları niye yapmadın?
Kanka şuradan bir tane daha yapmam lazım şuradan ha.
Gözünü seveyim.
Aynen. Yoksa simetrik olmaz ve bizim ağzımıza ederler.
Sonra şuradan
Oha ya.
Ne bu gözler ne ya Allah aşkına?
da ay yanlış yaptım. Ağzını
Serhat biz onun burun, burun
Adam
nasıl açacağım?
yapsak daha iyi olacaktı ya.
kel mi?
<laughs>
Bahadır abi.
Tamam ya, güzel oldu.
Lan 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 lan.
<laughs> Arkadaşlar süper değil mi ya? Birinciyiz. Hadi bakalım.
Şu an muhteşem oldu.
Adamın kolları ya.
<laughs> Bu ne lan?
Adamın adam
Oy sağ.
Ya arbok yapmış.
korkudan kolları içine kalmış.
Bu ne?
Abi iğrenç. Oo bizimki. Bizimki. Ne oldu lan?
<laughs> Diyor ki adamın korkudan kolları içine kaç. Legendary verdim bak.
<laughs> Teşekkür
Tamam.
<laughs>
ederim. Biz de size söyleyeyim, biz de vereceğiz.
Ya bu ne? Bu ne ya?
Oo.
Ay.
Yılana bak.
Abi tek tek konuşursanız sevineceğim.
Yılan.
Ay dur.
<laughs> Ben de. Bu ne abi?
Diyor ki korkudan korkudan kolları içine kaçmış.
Çin ejderhası gibi.
<laughs>
<laughs> Bu ne lan?
Oha bu güzel olmuş ya.
Boğa yılanı. Şey, kobra yılanı pardon. Ama kuyruğu yok bunun ya.
Aynen.
Bu ne abi?
Bu ne la?
Tırtıl yapmış adam.
<laughs>
Ay iğrenç, şuna bakın
<laughs>
Ha, ejderha bu.
arkadaşlar. Bu ne?
Bizim kolların içine kaçmış. Kolları içine kaçmış.
Oturan boğa.
E, şeyimizi görseniz <laughs> bayılırsın.
Abi Sünger Bob'da şey vardı ya, Gary. Gary'e benziyor.
<laughs> Bu bizim
Hmm.
Bu mu?
Aha bak kolları içine kaçtı.
Kolları içine.
Aa güzel olmuş lan. Nerede yılan? Bu ne abi?
Burada.
yılan nerede diyor. O yılan abi.
Yılan. Bastınız değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi adam diyecek ki oyundan sonra ben size süper poop basmıştım.
<coughs> Yok be, olur mu öyle şey? Bu ne lan, iğrenç. Bu, bu ne abi ya Allah aşkına.
<laughs> Bu ne ya?
Bu ne ya?
Abi sizde lag var mı?
Kafasından yılan çıkıyor abi.
Kafasına
Lag var mı sizde?
Var var.
adamın kafası aynen var.
Kafasının arkasından ne çıkmış adamın?
Bu ne lan?
Bu ne abi?
<laughs> Gonca ile yılanı vuruyor. Ama yılana bak.
Silahla.
Yılan elinde kalkan olan bir adam gibi.
Şey şeye benziyor. Neydi onun ismi? Sünger Bob'da var ya.
Serhat şey Efe birinci olacağız bak görürüz.
Ahtapot. Hayır, biz birinciyiz arkadaşlar. Bakalım kim birinci olacak?
Topik.
Göreceğiz.
O bak işte kol yapsaydık böyle yapardık.
Haç işareti var.
Haç işareti var abi. Bu ne lan?
Bu ne ya?
İğrenç.
Mesela.
Bu kalemi yapmış adam.
<laughs> Yılana bak.
Bu kalem mi? Bookman bu kalemun. Oo, birinciyiz.
Oh yes.
Yes!
Oha.
Süper. Siz kaçıncısınız? dokuz mu?
<laughs> Sekiz.
Harbi mi?
Oh yes.
Arkadaşlar dediğimiz gibi birinciyiz. İkinci bölüme geçiyoruz hemen.
Abi biz seninle best biz seninle best takımız ha.
Nasıl olamadık Efe ya? Kanka kolları içinde kaçmadı diye olamadık.
Ben Bahadır ammaya o kadar da süper poop vermiştim.
Ben de size vermiştim.
Harbi misin?
Ben de size vermiştim.
Ben vallahi hepinize Legend, ben Legendary verdim.
Oha ya. Ben de Legendary basmıştım. Videoda izlersiniz.
Ya Efe bak karşılıklıyız. Abi lag var şu anda, ben de ilerleyemiyorum.
Hadi girin abi.
Lag var.
Çünkü, çünkü ben biliyorum. Ya Bahadır am ya da Serhat. Ya daha çok Bahadır am ne? Hiç Legendary basmıyor.
Oha.
Hep süper poop veriyor gizliden gizliden.
Efe Efe lobi sekize geri gelin.
İki, iki dakika beklesenize benim.
Hadi gelin.
Bekleyin.
Lobi sekizdeyim ben.
Şıttanak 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 şıttanak.
Ya bu arada bir şey diyeceğim. Küçükken çocukluğunuzda en sevdiğiniz çizgi film neydi?
En sevdiğim çizgi film abi benim Bugs Bunny'ydi.
Ben çizgi film izlemiyordum. Winx izliyordum.
Tamam, o da çizgi film işte.
Benim
Za.
Yok Winx değil ya.
Bugs Bunny'ydi abi.
Hayır başka bir şey izliyordum bir dakika.
Tom, Tom, Tom ve Tom ve Jerry ile
Ha Selena Selena. Selena izliyordum.
O ne?
Tom, abi Tom ve Jerry ile Bugs Bunny'ydi.
Evet.
Bir de şey Kayu Kayu çok izliyordum.
Çok güzel.
Bütün bölümlerini ezberlemiştim.
Oha. Kel, kelka çocuk.
<laughs> Aynen.
Kelka çocuk.
Küp kafalı Kayu.
<laughs>
Ya onlar şey aslında yeni çizgi filmler. Ben eskilerden bahsettim yani. Bugs Bunny'yi ben de çok severdim mesela.
Ne yenisi
Bugs Bunny ile
Sonra Tom ve Jerry.
abi?
Tom ve Jerry.
Kayu, Kayu yeni mi?
Yani bilmiyorum, bana yeni gözüktü. En azından baksam bir iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on üç civarlarda.
Yok ya çok eski. Aynen.
Hadi.
Hadi girelim.
Lobi sekize gel. Heh.
Şu- Ya gene kim arıyor ya?
Efe kaç?
Üf, bir dakika geliyorum ben şimdi.
Bir. İki.
Ya da dur boş ver ya onu cevap vermem. Hadi başla aç aç.
üç gir. Gir gir gir.
Aç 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 aç.
Gir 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 gir.
Tamam tamam.
Aynı yerde miyiz?
Evet.
Evet evet. Sıkıntı yok.
Oley be. Oha otuz iki kişiyiz lan.
Hadi bakalım arkadaşlar. İkinci bölümde Catapult, Dodgeball,
Aha ne yapıyoruz?
Penguen.
Penguen yapalım mı lan?
Aynen penguen.
Abi penguen yapalım, çok
Ben.
Penguen nasıl yapacağız?
güzel.
Saçmalamayın.
Efe bilir ya. Sen Efe'ye güven.
Abi çok basit be.
Tamam o zaman Efe biliyorsa sorun yok.
Aynen penguen yapıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Serhat'ım yerleri kar yap.
Öyle yapacağım zaten.
Buz, kar bir şeyler yap yani. Arkadaşlar bu elde birinciysek mükemmel olur. Hatırlıyorsanız bir önceki bu bölümde oynadığımız zaman Serhat'la ikimiz vardık sadece. Birinci olmuştuk. İki elde de birinci olmuştuk.
Aynen.
<coughs> Serhat'ım şimdi ben hemen bir olaya...
Ben bir penguen yapacağım.
Ben şu kazdığım yerleri de buz yapacağım abi bak. Şuraları ben rastgele
Süpersin.
Bak Efe Efe.
kırıyorum.
Hı.
Şöyle koca bir ayakları olsun tamam mı?
Süpersin.
Palet ayaklı.
Koca bir ayakları mı?
Böyle güzel mi? İyi mi?
Ve ayakları siyah olacak.
Siyah mı olsun? Tamam.
Bahadır abi sus sakın spoiler verme tamam mı? Kendi kafalarına göre yapsınlar.
Tamam sen de bunun bir yavrusunu yap ama.
Ya siz kim spoiler, sizden spoiler almak kim?
Vay.
O yüzden geçen el birinci olduk değil mi?
Rekt.
<laughs>
Oo. Serhat bunu tavuk
Biz sizden spoiler almadık ki.
Efe bu oyuna bakıyordu ama bize.
Ama almadık sonuçta.
ama almıştınız.
Ya bırak bu işleri, devlet suçları.
Ay be. Yanımızda Serhatlar yok.
Bakmadan almam diyorsunuz yani. <laughs> Serhat sen de bunun yavrusunu yaparsan çok memnun olurum. Bana bakaraktan.
Abi şuraları buz yapayım.
Efe gelip de yardım edersen ben de çok memnun oldum.
Yerleri yaparsam çok memnun olurum.
Lan ne memnun oldunuz arkadaş ya. Sanki bu şey şirket görüşmesi. Hadi görüşürüz. <laughs> Abi hatırlıyor musunuz mu? Aa, neydi o Alaskan mı? Alas Alakazar mı? Bir şey vardı ya. Penguenler falan böyle dövüşçüydü. Arkadaşlar siz bilirsiniz. Nasıl bilmezsiniz abi? Cevap verin lan.
<laughs> Bilmiyorum.
Serhat.
Efendim.
Yuh.
altmış parayı.
Madagaskar, Madagaskar.
Ya ben de biliyorum attım dedi de ben şimdi kurucuya söyledim bakacak ondan sonra vereceğim ona.
Siz oğlum hayırdır mafya mısınız lan? Siz şekil misiniz?
Tamam
Efe ama yarım
Videoda ne
mafyayız.
Efe ama yarım saat içinde her şeyi değiştirmesi lazım.
konuşuyorlar ya? Terbiyesiz.
Niye?
Terbiyesizler.
Süresi doluyor sonra değiştiremiyor.
O zaman sen bana ver, ben değiştireyim.
Tamam.
Ya boş muhabbet yapmayın.
Ha.
Efe şuraya gelsin.
Boş muhabbet değil burada. Önemli bir şey bu ne lan?
Tamam videodayız ama.
<laughs> Bu ne lan? Harbiden ha video...
<laughs>
Videomu kirletmeyin beyefendi.
Kanka muhteşem yapmadın mı? <laughs>
Niye burası <laughs> sarkmış aşağı?
Neresi?
Gel arkaya gel.
<laughs>
<laughs>
Kanka buradan giriş kapısı yaptım.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Ne oluyor lan?
Kanka buradan giriş kapısı yaptım.
Bize de söyleyin, biz de gülelim.
Ya. Şimdi sonra söyleyeceğim, sen diyorsun ki sonra bunu şeye işte iş yerimin arkadaşındakinin şey ebesinin nikahı izliyormuş diyorsun.
Oha oha. Evet evet. Öyle oluyor.
Ay ya, ebesinin nikahı.
Oha sen ne dedin lan? Bir daha söyle bakayım.
Hı?
Bak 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 şimdi bak bak bak.
<laughs> Bir daha söyle sen. Ne
Bak
İş yerimin
dedin lan?
arkadaşlar.
arkadaşının ebesinin nikahı izletiyor diyorsun.
Tövbe estağfurullah. Ben öyle mi dedim lan şerefsiz?
<laughs>
<laughs>
Tövbe ya. Sen iş yerindeki arkadaşlara küfür ediyorsun.
Efe ne yapıyorsun?
Ben pengueni böyle biliyorum.
Ya penguen ayakları turuncu değil miydi?
Aynen ha, turuncuydu galiba.
Oha ya.
Evet Efe neden siyah yaptırdın bana?
Ne bileyim ben.
Vay be.
Ay abi ne?
Bahadır abi.
Efendim.
Ben şunu yaptım, sen kafayla kanatları yap, ben şuraya bir iglo yapayım.
Tamam.
Oo Serhat, kopya verdiğin için çok teşekkür ederim.
Olur olur. <laughs>
Ya beleşçi, beleş.
Ha. Hop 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 hop.
<laughs>
Tom tabi gari. Öyle miydi lan o?
Dapdagı kari.
<laughs> Öyle miydi? Öyle lan öyle değil miydi ya?
Dapdagı kari değil abi, talk dirty to me.
Ha, hadi görüşürüz.
Dapdagı kari.
Muhteşem baskın yedim.
Bir saniye Serhat, bir şey söyleyebilir miyim? Kardeşim. Niye beni taklit ediyorsun? Ne oldu lan?
Oo, dünyanın en kötü thug life'ı.
Lan tag life mi yaptım? Serhat sana tag life mi yaptım kardeşim? Sana tag life mi geldi gibi geldi? Çık.
Efe ya olmuyor bu olmuyor.
Çık. Çık derken.
Nasıl tabii.
Oldu mu ya?
Serhat orada mısın?
Evet buradayım.
Serhat küstü galiba sana.
Ha.
Hayır buradayım.
Küstü sandım abi. Abi şakalaşıyoruz ha, sakın öyle bir şey yapma bak.
Ne oldu ki? Ne, ne oldu? Ben niye duymadım?
Bahadır Serhat'a laf soktu, sonra Serhat zar zor kalktı altından.
Dı dı dı.
Şaka öyle bir şey olmadı. Ben de şaka yapıyorum.
Oha ya. Ben laf mı soktum?
En son hep en son hepinize bir kafa atacağım, sonra ben de şaka yapıyorum diyeceğim.
Aluket.
Serhat sinirlenmişti.
Serhat oğlum dakika bitiyor. Lan ben hala bitiremedim bunu. What? Lan.
Illuminati Penguen.
Nerede bu? Reklam yapma, reklam yapma.
Ne yapıyorsun lan? Bir dur. Lan bir şurada beyaz yap.
Bu ne?
Serhat şu gözlere siyah şey koyar mısın yavrum?
Ha? Tamam.
Vay be, penguene bak.
Koymuyorum lan. Sen kimsin?
Kafasına bak penguenin.
Koyuyorum abi.
<laughs>
Abi çok iyi olmadı mı ya?
Penguenime karışma.
Ya penguen senin kafanın üstündeki
Kanka. Kanka nereye göz
Nasıl?
ayıcık gibi duruyor.
yapacağım?
Nasıl abi, bak koydum.
Aynen abi süper oldu.
Bir kafanın üstündeki ayıcık gibi.
Ha süper oldu.
Bu ne var?
Şu gagayı da koyabilir miyiz şöyle? Aa süper oldu lan. Serhat baksana nasıl oldu.
Aynen süper oldu.
Yalnız kaç dakikamız var yavrum?
Ben penguenleri siyah diye biliyorum.
Bir dakika. Bir dakika üç saniye.
Oo bitiyor lan.
Göbeğini siyah yap.
Ama ben sadece göbeği siyah değil diye biliyorum.
Aa bu olmadı ya, bir dakika.
Ben öyle bilmiyorum.
Çabuk ol çabuk bitiyor. Çabuk ol Bahadır hadi. Hadi Bahadır.
Ki İğrenç ya.
<laughs>
<laughs> Bu tip ne ya?
Nasıl iğrenç dersin?
Abi ya alttaki şey güzel güzel oldu mu?
Şu benim yaptığımın aynısını yapsana.
Tuvalette ekmek yemiş.
<laughs>
<laughs> Tövbe çarpılmış.
Bence çok güzel oldu ha.
<laughs> Manyak herif.
<laughs>
Abi yarısı siyah yarısı beyaz.
Serhat kolunu yap Serhat, kolu kol kol Serhat ölüyoruz oğlum.
Bence çok güzel oldu yani.
Neyse şöyle yapalım bari.
Abi biz kesin on birinci falan olacağız.
<laughs>
<laughs> Abi oldu mu ya Serhat? Bitiyor Serhat, bitiyor.
Kanka dur şuraları yapma.
<laughs> Bu ne ya? Yalnız.
Abi iglo'yu yaptım ben.
Kanka ka- kardan adam gibi oldu.
Süpersin. Şu siyah şey koy çabuk.
Ay.
Siyah nokta koy çabuk çabuk.
Ah var.
Go go çabuk hadi bir
Beyaz penguen
Oh koydum.
lan. Oh be son anda.
ya bir dakika bir şey söyleyeceğim, durun be.
Süpersin.
Beyaz penguenle siyah penguen birleşmiş. İşte benim dediğim böyleydi.
Oğlum çok iyi olmuş lan bu Serhat.
Oha çok güzel yapmış yalnız.
Benim dediğim böyleydi.
Harbi çok iyi yapmış ya. Bu ne lan?
Bak herkes böyle yapmış.
Bu ne abi?
<laughs> Biz evlatlıyız.
Iy. Penguene bak. Abi Donald Duck'a benziyor. <laughs> Bu ne lan? Oğlum papağan lan bu.
Burası süper pop.
<laughs> Baba.
<laughs> Şuna bak.
Pipuan.
Abi sen bizimkini görsen ayı dersin.
Konuşabiliyor musun acaba? Ayı mı?
<laughs>
Bu ne lan? Iy, iğrenç. Bu lavuk ne yapmış lan buraya? Kar canavarı.
Benim build'im hiç güzel değil ya.
Uçuyor oha.
Bu ne ya? Direkt.
Penguen uçar mı oğlum?
<laughs>
Uçan penguen.
Penguen bu abi. Çok amaçlı yani.
Allah. Allah <laughs> çok amaçlı ya.
Bunu.
Bu ne?
Bu ne ya?
Hiçbir şey göremiyorum.
Penguen'e burnuna bakın. Penguen'in burnuna. Kışıklara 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 kışıklara.
Uy. Abi atlama yeri gibi olmuş.
Hani aynen. <laughs> Bu bizim.
Aha bizimki.
<laughs> Bu ne lan?
<laughs> Kardan adam. Kardan adam lol bir.
Abi açık yeşil okey veriyorum size.
Bir de
Var.
Bu ne oğlum?
hayır abi ya.
Abi ben Legendary verdim.
Ama öyle lütfen.
Legendary verdim.
Ya abi ya. Tamam biz, ben de size öyle vereceğim. Ne duyduysam onu vereceğim. Göreceğim.
Lan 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 lan.
Tamam lan.
Abi ben Legendary verdim size. Söyleyeyim. Şu Efe'lere ya.
Abi mi? Kral penguen.
Efe'lere Legendary verdim.
Böyle penguen olmadı. Doğmadı hiç. Güzel olmuş lan pup.
Siz de bize Legendary verin. Bak.
Bu bizim. Bence bizimki çok güzel oldu abi.
Bence okluk sizinki.
Bakayım. Oha! Kötü veriyorlar.
Efe sol tıkla lan. Sol tıkla Efe.
Oo, Legendary verdiler.
Abi ikisi de Efe ile Bargar var.
Bu ne?
İkisi de Süper Pop verdi.
Yo ben vermedim.
Süper pop vermedim. Ok verdim.
Vallahi vermedim.
Ben Legendary verdim çünkü size. Dördüncü olduk.
Ah be.
Beşinci olduk.
Beşinde oldu. Beşinci oldu.
Abi biz dördüncü olduk.
Kaçız Serhat?
Dört.
Yapma be, olsun. Olsun, iyi oldu, boşver. Her zaman da birinci olacak diye bir şey yok yani.
Zaten çok iyi oldu. İlk çıkan bence birinci olması lazımdı.
Bence de.
Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Ee, lütfen like atmayı unutmayın. Serhat Gamer'ın ve Efe Can'ın kanalı sağ üst kartta bulabilirsiniz.
Aa.
İyiye tıklayıp oraya onlara da göz atabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Esen kalın, düş olmayın.